Başta Sayın Kemal Kılıçdaroğlu beyefendi olmak üzere tüm Cumhuriyet Halk Partililere teşekkür ediyorum. 2 gün önce mensup olduğum Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa ettim. Elbette bu istifa kararı ani ve öfkeyle alınmış bir karar değildir. Ben bu açıklamayı yapmaya güle oynaya gelmedim. Sayın Genel Başkan'ın talimatıyla atandığım Üsküdar Belediye Başkan adaylığım esnasında yaşadıklarım çekilir gibi değildi. 7 Haziran seçimleri öncesinde de yine Sayın Genel Başkan'ın talimatıyla bir broşür hazırladım. Bu konuda da çok ciddi sorunlar yaşadım. Üsküdar Belediye Başkan adaylığım ile başlayan bu sorunları 9 Haziran'da Sayın Genel Başkan'a ilettim. Benim sorunum seçimlerde bile seçimler için çalışmayıp seçim sonrası olası kongre ve kurultay hesapları için çalışanlarladır. Ve bunlara kucak açan yöneticilerdir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin önündeki en büyük engel de işte bu gidişattır.